Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Fuat Oktay'ı kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar efendim.
Diyanet Teşkilatımızın muhterem başkanı, değerli valim, değerli vekilimiz, kıymetli misafirler, yine Diyanet Teşkilatımızın çok değerli mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hac farizasının ülkemiz perspektifinden tarihi serencamını anlatan Dünden Bugüne Hac Yolculuğu belgeselinin lansmanı vesilesiyle sizlerle birlikte olmaktan bahtiyarlık duyuyorum. Sizlere Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın en kalbi selamlarını ve belgesel vesilesiyle de tebriklerini iletiyorum. Kıymetli misafirler, hac sayısız hikmetleri ve güzellikleri içinde barındıran özel bir yolculuk. Bu mübarek sefer dünyaya ait olan şeyleri terk ederek Allah için yola çıkmak ve adeta mahşeri yaşamaktır. Hacca niyet edip yola düşen Müslüman bedeniyle ihrama, ruhuyla takva elbisesine bürünür. Hacılar Hazreti İbrahim'in teslimiyeti, Hazreti İsmail'in vefası, Hazreti Hatice'nin tevekkülünü kuşanır. Hac aynı zamanda dilleri, renkleri, ırkları ve ülkeleri farklı yüz binlerce Müslümanın ibadet niyetiyle bir araya geldikleri müstesna bir buluşma, yani kardeşliği canlı şekilde hissettiren, birleştirici, bütünleştirici bir ibadettir.
Mübarek bir yolculukla dünyanın dört bir yanından Mekke-i Mükerreme'ye gelen müminler uzaklarda iken günde 5 vakit yöneldikleri Kabe'nin etrafında nihayet buluşurlar. Hacılar ahiret yolculuğu için en güzel azıkları edinmesi gerektiğini bizzat müşahede eder ve hayatlarında bunları çoğaltmanın yollarını arar. Böylece hac farizası insani değerleri ve ahlaki erdemleri daha güçlü şekilde kuşanmaya vesile olur. Hac beldeleri İslam'ın dosdoğru ve yine İslam'ın doğduğu ve Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı kutsal topraklar olması hasebiyle tüm Müslümanlar için vazgeçilmez değere sahip. Bunu da en iyi bilenler zaten sizlersiniz. Zira Yüce Allah Ali İmran suresinde şöyle buyuruyor. İnsanlar için yapılmış ilk ev Mekke'de inşa edilen alemlere bereket ve hidayet kaynağı olan Kabe'dir. Orada apaçık deliller İbrahim'in makamı vardır. Oraya giren emniyette olur. Gitmeye gücü yetenin Kabe'yi hac etmesi Allah'ın insanlar üzerinde bir hakkıdır. Kim bunu inkar ederse bilmelidir ki Allah Celle Celaluhu bütün alemlerden müstağnidir. Ecdadımız da hac hizmetlerine ve haremeyne büyük ihtimam göstermiştir. Bugün de hamdolsun aynı ihtimamı gösteriyoruz. Bunun en açık göstergeleri hac beldelerinde kurulan Osmanlı vakıfları ile Surre-i Hümayun ve Surre Alayı'dır. Bugün de milletimiz hac ibadetine ve mukaddes beldelere hamdolsun büyük teveccüh göstermektedir. Milletimizin başta Mekke, Medine ve Kudüs olmak üzere kutsal coğrafyalara beslediği muhabbet, hac, umre ve ziyaretlere gösterdiği rağbette hamdolsun net şekilde görülmektedir. Diyanet İşleri Başkanlığımız milletimizin bu ilgisine sistemli hac ve umre hizmetleriyle karşılık vermektedir. Biraz önce değerli başkanımız detaylarıyla da ifade ettiler.